Bir tanesini hesaplayalım istersen.
Şunu hesaplayalım.
on bir bin sekiz yüz. Maalesef.
O zaman biraz daha bekleyeceğiz. <laughs> Yapacak bir şey yok.
on bir on bir. İstersen böyle bir ürün verebilirim. on dört ayar. Zinciriyle beraber tuğrası. İstersen bunu bir hesap edelim. bin dört yüz lira. on bir bin liraya olur. Bunu paket diyebiliriz.
Şimdi bakarsın biz bunu götür gideriz, beğenmez, modelini beğenmez.
Değiştiririz.
İşte o yüksek artık bütçemizi aşıyor ama daha düşük bir ürün, böyle daha fiyatı biraz daha düşük. Hanımla gelip bakmamız lazım artık, yani modeline, şeysine göre fiyat bütçemize uygun olması lazım. Onun peşindeyiz. Modeller güzel de paraları güzel değil. Yani paraları bizim bütçeye uymuyor. E, tabii hanımla gelirsek daha iyi olur ama tabii o zaman da bizim bütçeler biraz daha yırtar ama en azından istedikler olur yani.
Altın fiyatlarının yükselmesiyle beraber vatandaşlarımız bunu bir satış fırsatı olarak görmeye başladılar. Şu anda alımdan ziyade vatandaşlarımız satım yönünü tercih ediyor. Bu da tabii daha önce yatırım olarak ellerinde tuttukları altının fiyatının yeterince yükseldiğini düşünüp kar realizasyonu olarak değerlendirmeye çalışıyorlar. Ben zaten her zaman söylüyorum, vatandaşlarımız döviz yerine altını tercih etsinler. Bu bizim geleneksel yatırım aracımızdır. Dövizi sadece ihtiyacı olanlar alsın. Bunlar sanayiciler olabilir, ithalatçılar olabilir ya da dövizle iş yapanlar olur. Döviz alıp mevduatı yatırmak yerine dünyanın en değerli metali olan, güvenli limanı olan altını tercih etsinler. Altın bugüne kadar hiçbir zaman vatandaşımızın e, vatandaşımızı yanıltmadı. Hep yüzünü güldürmüştür. E, T L'de durmak istemiyorlarsa yatırım aracı olarak bence altın tercih etsinler. Dövizi mevdu olarak tutmak bence çok doğru değil. Geçen seneden bu yana yaklaşık yüzde yetmiş yetmiş beş oranında altın fiyatları arttı. iki bin yirmi ikide de altın yatırımcısının yüzünü güldürmeye devam edecektir.